Bu postu Oruç ağam kılıç hakkıyla aldı. Kim benim kılıcımı bu posttan düşürmeye cüret ederse bedelini kanla öder.
Bizi ölümle korkutmaya çalışma. Ölmek için yalvaracaksınız bana.
Hızır'la Leventlerim elbet gelip bu kaleyi senin başına yıkacaklar.
Sıkı durun zebaniler. Size bu deryayı cehennem edeceğim.
O posta oturanın kanı dökülecek denmedi mi?
Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı Perşembe günü TRT 1'de.